Hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle şöyle karakteri alacağız. Şu gördüğünüz karakter, bu da onun seti abi. Evet. Evet, setini de açalım. Hemen setini kuşanacağım. Şu SKS bayağı güzele benziyor. Şöyle hemen boğazım biraz ağrıyor. Boğazım biraz ağrıyor, kusura bakmayın. Pek net konuşamıyorum. Şöyle SKS'ye bakalım. SKS bayağı güzel abi. SKS bayağı güzel. Şöyle gördüğünüz gibi tam Keko Style'la gibi durmuş ha. Abi şekil durmadı mı ama? Bunu şekil oldu şekil. Şunu takalım. Tamamdır. Onun hemen geliştirelim bir de. Nerede? Aynen şurada. Hemen geliştireceğim. Değişik değişik bir de konuşuyor. Hemen markete girelim. Yeni bölümüne gireceğim. Biraz o yıldızlardan alacağım abi. Şu yeni gelen otomatik elbiseyi biraz seviyorum. Şöyle 60 tane alayım. Tam tam 60 tane alma gibi bir şansım var. 10 10 10 alıp şey yapacağım. Yeni gelen kıyafeti almaya çalışacağım. Şu anlık bir çevirelim. Belki çıkarabiliriz hemen. Kıyafeti seviyorum çünkü eskiden falan böyle takasım gelirdi hep. Basalım. Çıkmadı. Tekrar basacağım. Yine çıkmadı. Tekrar basacağım. Yine çıkmadı. 44 yaptık resmen, 44 yani. Ha ben şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çıkana kadar pes etmiyorum. Çıkana kadar alacağım. 30 tane daha alıyorum. Şimdi beni izleyenler herkes diyecek ki ne kadar boş eşyalar alıyorsun. Biraz boğazım ağrıyor biraz. Ama bu kıyafeti kesin alacağım. Zaten aylığım da var. Aylıktan gelen masada bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Ve onluk basacağım ama bir sefer dokunmayacağım. Evet, çıkardık abi, çıkardık. Bir onluk daha basacağım. Şöyle bir şey anladım. Normal basınca çıkmıyor. Normal basınca çıkmıyor. Ama nasıl diyeyim, böyle keyfine basınca çıkıyor. Evet, hayırlı olsun. Çıkardık hemen. Şöyle geçelim. Böyle ama güzel oldu. Cidden güzel durdu.
Bir de güzel de konuşuyor. Ben bu karaktere 4 puan veriyorum. Bir de bir kutuda, iki kutuda Dragon açalım. İki kutu Dragon açmazsak ayıp olur Dragon'a. Şöyle iki kutu Dragon alalım. Şöyle Dragon'u da aldım. Elmas harcama yapacaksan abi, elmas harcamayı güzel yapacaksın. Şöyle Dragon çıkar mı? Çıkar mısın? 24 saat. Çıkardı. Dragon. Lan Dragon çıktı. Abi bayılacağım. Abi bayılacağım. Dragon çıktı resmen. Şaka mısın? Abi şaka mısın ya? <laughs> Dragon'u çıkardık. Abi bayılacağım lan. Aa, şu an var ya. Oğlum Dragon'u da çıkardık. Daha da bir şey demiyorum kendine. Daha da bir şey demiyorum. Dragon'u da çıkardım. Şöyle bir bakalım. Bu kıyafeti çıkarmıştım geçen. Hala şaşkınım. Dragon şu an çıktı arkadaşlar. Şöyle şu şeyini şuraya alayım. Dragon için abi. Dragon için. Bakın sadece benim için değil. Dragon için sizden böyle bir like patlaması bekliyorum. Geri kalan elması bırakacağım arkadaşlar. Turnuva murnuva yaparız diye düşünüyorum. Turnuvalar için elmas bırakmak istiyorum. Sizler için yani böyle destek olup cidden linkimi yayarsanız çok mutlu olurum. Emek veriyorum abi. Emeğime bir destek sanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.